6 Şubat'ta yaşadığımız asrın felaketinde 11 tane ilimiz ve neredeyse 15 milyona yakın insanımız etkilendi maalesef. Allah bir daha bu acıları yaşatmasın. Biz de Konya olarak hemen deprem bölgesine ilk günden itibaren yetiştik ve o günden bugüne de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii şehrimizde de depremden etkilenen vatandaşlarımızı misafir ediyoruz. Yurtlarımızda, otellerimizde ve birçok vatandaşlarımız onlara evlerini açtı, gönüllerini açtı. Biz de Karatay Belediyesi olarak depremden etkilenen ve burada misafir ettiğimiz vatandaşlarımızın hizmetine sunmak üzere prefabrik konutlar üretiyoruz. Karaaslan Dede mahallemizde toplam 54 tane 1+1 şeklinde prefabrik konutlar üretiyoruz. Prefabrik konutlarımız bir mahalle içerisinde, etrafında okullar, çocuk oyun parkları, camisi ve diğer sosyal donatılarıyla onlara hizmet edecek inşallah. Odalarımız tamamen dayalı döşeli. İçinde mutfağı, banyosu, yatak odası var. İhtiyaç sahiplerinin kullanacağı şekilde beyaz eşyaları mevcut. Yine yerden ısıtma bir şekilde sosyal donatılarıyla burada inşallah depremden etkilenen hemşehrilerimize hizmet etmiş olacak. Ben şimdiden bu mekanın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Allah bu acıları bir daha yaşatmasın. Tabii devletimiz çok güçlü, milletimiz çok fedakar. Bu felaketin oluşturduğu yaraları inşallah hep birlikte sileceğiz. Olayın ilk gününden itibaren gerek Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, genel müdürlerimiz, belediye başkanlarımız ve tüm halkımız, gönüllülerimiz oradaydılar. Orada çalışmalar yine devam ediyor. Bir taraftan da şehirlerimize gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamak için herkes elinden geleni yapıyor. Ben herkese teşekkür ediyorum.